Mısır'ın güçlü firavunu ikinci Psamtik, dillerin kökenini ve ilk dili keşfetme merakıyla yanıp tutuşuyordu. Milattan önce yedinci yüzyılda Mısır'ın ihtişamlı döneminde hüküm süren Psamtik, bu merakını gidermek için oldukça sıra dışı ve cesur bir deney yapmaya karar verdi. Psamtik iki yeni doğmuş bebeği seçti ve bu bebekleri Mısır'ın ıssız bir köşesinde çoban ve koyunlarının bakımına bıraktı. Çobanın görevi bebeklerin temel ihtiyaçlarını karşılamak, ancak onlarla hiçbir şekilde konuşmamaktı. Psamtik'in amacı bu bebeklerin doğal olarak hangi dili konuşacaklarını görmekti. Eğer bebekler ilk kelimelerini söyleyebilirlerse bu dilin insanlığın en eski dili olduğunu ortaya çıkaracaktı. Günler, haftalar ve aylar geçti. Bebekler doğanın kucağında büyüyüp geliştiler. Çoban sessizce onların bakımını yaparken bebekler kendi aralarında sesler çıkarmaya başladı. Psamtik sabırsızlıkla bekliyor ve deneyin sonucunu öğrenmek için her gün dua ediyordu. Bir sabah çoban büyük bir heyecanla saraya geldi. Bebeklerden biri nihayet bir kelime söylemişti. Bu kelime Bekos idi. Psamtik bu kelimenin anlamını çözmek için bilginlerini topladı. Yapılan araştırmalar sonucunda Bekos kelimesinin Friglerin dili olan Frigce'de ekmek anlamına geldiği ortaya çıktı. Bu sonuç Psamtik'i oldukça etkiledi ve Frigce'nin en eski dil olduğunu düşündü. Ancak bu deney etik açıdan oldukça tartışmalıydı. Bebeklerin dil gelişimini izole bir ortamda gözlemlemek, modern bilimsel yöntemler ve etik standartlarla bağdaşmaz. Günümüzde bu tür deneyler kesinlikle kabul edilemez ve insan hakları ihlali olarak değerlendirilir. Psamtik'in deneyi, dillerin kökenine dair yapılan araştırmaların tarihindeki ilginç ve sıra dışı örneklerden biri olarak anılmaya devam etti. Bu deney, insanoğlunun merak ve keşif arzusu ile etik değerler arasındaki dengeyi her zaman hatırlatır.